Acaba bulabilecekler mi şimdi? Bu ne çiçeği olabilir acaba? Bilen var mı? Bakayım, normalde bu mor çok nadir mi çıkıyor Merve?
Evet, çok nadir.
Normalde böyle beyaz mı çiçeği?
Evet, normalde beyaz.
Allah Allah. Bu ne olabilir sizce? Tahmin yürütebilen var mı acaba? Çok enteresan. <laughs> Ya bugün hava muhteşem ve ne zamandır uğramayı düşünüyordum. Sevgili Merve'nin yanına geldim. Veteriner annemiz. Programdan takip edenler biliyorlardır. Şimdi bana bir çiçek gösteriyor. Enteresan bir şey. Dur ben bunu bir kendime çevireyim. Heh. <laughs> Herkese merhaba. İstanbul yanıyor, yanıyor. Hele burası neresi şimdi?
Çatalca'dayız. <laughs> Evet, merhabalar.
Çatalca'dayız biz şimdi. <laughs> Merhaba.
Evet, Çatalca.
<laughs> Ya şu size gösterdiğim şey neydi bu?
Bezelye.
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 Bezelyeymiş ya. Ben hiç bezelye görmemiştim böyle dalında.
Bu da mor. Çok nadir olarak çiçek açıyor mor.
Çok nadir mor.
Genelde beyaz oluyor.
Ay ne güzelmiş.
Evet.
Allah Allah. Şu anda bak bezelye bahçesinin ortasındayım. Sizi de getirmek istedim canlı yayında. Hiç bezelye bahçesi gören var mı? Ben hiç görmedim. Vallahi bayıldım ama. Bir de ne vardı?
Bakla var. Ha, enginar.
Baklayı değil de enginar.
Enginarlar.
Enginarlar da çıkmaya başlamış. Yazın geldiğini böyle anlıyorum ben. Bu da enginarın ne kadar sonra olacak bu enginarlar?
Evet. Daha var olmasına. Daha çok minikler.
Ay bu minik hali, en büyüğü şu. O bile yani işte anca böyle. <laughs> Allah'ım çok güzel görünüyor. Biz sevgili Merve ile canlı yayında bol bol konuşmuştuk aslında. Tam toprakla samimi olma zamanı işte. Bak şimdi bu koronadan sonra insanlar yani inşallah böyle bir açlıkla karşılaşılmaz da ama bu her zaman mümkün. Su savaşları yapılabilir mi acaba diye içimden geçiyor. Su bitti, şimdi yiyecek savaşları olabilir mi? Çünkü sanayi durdu ve biz pek çok şeyi sanayileşerek elde etmeye alışmışız. Biraz da kolaycı bir toplum olduk. Biz parayı kazanalım, nasıl olsa bunları satın alırız. İnşallah hep alabiliriz ama öyle bir dünya yok artık önümüzde. Yani o yüzden toprağa dönmekte, toprağa ekip biçmekte fayda var. Bilmekte fayda var. Ata tohumları çok kıymetli, hep söylüyorum size. Aa, ben var ya bunları kahvaltıda yiyorum.
Evet. <laughs> Soğanlar.
Bayılıyorum. <laughs> Sonra tabii Cem hiç <laughs> sormayın gerisini. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Nasıl geçiyor gününüz? Vallahi Allah'ım herkesin önce hayırlı iftarlar diliyorum. Orucunu kabul etsin. Oruçlu olan, niyetli olan varsa. Biz de niyetliyiz. Ama durmuyoruz gördüğünüz gibi. Ben niye bu çiftliğe geliyorum biliyor musunuz? Bu kızı seviyorum. Ben sevdim mi zaten böyle inanılmaz candan ve içten seviyorum. Niye? Çünkü nerede o? Ha bak şurada yavrusu var. İstersen dur bakayım, bu taraftan gidebiliyor muyuz? Yok, orada kapı yok.
Şuradan çıkmamız lazım.
Tamam, bunu toplayalım sonra gidelim o zaman.
Tamam. Ben toplayayım isterseniz.
Tamam, çok sevinirim.
Buraya zamanında program için geldiğimde çekimler yaptık. Bir tane eşek gördüm. Sevdim. Nasıl tatlı bir şey. Hamileymiş. Sonra Merve'ye sordum. Nereden aldınız bu eşeği diye. Dedi ki dur bakayım neydi? Merve nereden kesilmeye gidiyordu?
Biz Diyarbakır'da kesimhaneden kurtardık onu, eşeği.
Hii, ay.
Kadife koyduk ismini de. Yaklaşık bir 10-11 ay önce geldi buraya zaten.
Ya.
Mezbahadan kurtarıldı yani maalesef, ne yazık ki.
Aha. Ay iyi ki o kurtarılmış ama tabii gidenler de olmuş.
Evet, gidenler de oldu.
Ve hamile olduğunu bilmiyordun değil mi o zaman?
Yok hayır, o zaman hamile olduğu bilinmiyordu. Kurtarıldıktan sonra öğrenildi hamile olduğu.
Ya. Kıyamam. Ne yapacaklardı peki?
Şimdi kesiyorlarmış. Kesmişler de zaten birkaç tanesini orada.
Eyvah eyvah. Hiç dayanamıyorum böyle şeylere ama. Yani kurtardığı hayvan hamile çıkıyor. Ve sonra da daha 10 gün önce de bebeği oluyor burada. İşte iyi insan olmak lazım yani ne bileyim. Hayat kurtaran, bir de kendisi de anne, iki tane evladı var. Ve bir anneyi kurtarıyor. Yani şimdi bu anlamda duyarlılıkta olan çok insanı tanıyorum, biliyorum. Yani sokakta su kabı koyan, yemek koyan çok kişi var biliyorum. Hayvanlar da aç kalmasın diye onlara minnettarım, teşekkür ediyorum yürekten. Ve Merve tamam.
Tamam, topladı.
Oo, bir sürü bir sürü oldu.
<laughs> Evet.
Şahane.
<laughs>
<laughs> Ya inanın bu büyük bir lüks. Artık insanlar böyle hafta sonu fırsat bulunca kahvaltıya böyle yerlere geliyorlar. Burada öyle bir şey yok bildiğim kadarıyla değil mi? Ama çocuklara var mı?
Var normalde de şu an yok. Şu an şeyden dolayı yok.
Şimdi yok. Artık şimdi hiçbir şey yok.
Evet, şu an yok.
Aynen. Ama çiftlikte olmak şahane bir şey ya.
Normalde.
Bu toprağın rengi niye böyle Merve?
Yeni yaptırdık yani burayı. Daha yeni sürdürdük. Şimdi gübre atılacak buraya. Koyun gübresi.
Ha.
Sonra ekeceğiz buraya. İşte domateslerle, salatalıklarla.
Ya. Ben küçükken geçen söyledim izleyicilerimize. Şu tarafıma geçsene kuzu, seni göreyim şöyle.
Tabii.
Sosyal mesafeyi koruyoruz ama yine de yakınız.
Evet, tabii ki. <laughs>
Veteriner olmayı da düşünmüştüm. Çünkü kediyi köpeği buldum mu böyle sokaktan gariban götürüyordum veterinere. Harçlıklarımı da oraya veriyordum. Hayvanları da çok sevdiğim için ama sonra bir veterinerin bir hayvanı uyutmak zorunda kaldığını öğrendim. O zaman ben bunu yapamam dedim ve vazgeçmiştim.
Evet.
Ay size şimdi 10 günlük bir eşek göstereceğim. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Bak hemen annesinin yanına gidiyor. Ay kuzum benim kuzum. Yalnız eşeği de kuzum diye seven birisi. <laughs> Ay çok tatlısınız siz ya. Baksanıza. Anne oğul mu onlar da? Ay bizim gibiler. Aynı Aras'la ben. Bakın. <laughs> Tam anne oğul. Ay çok tatlılar değil mi ya? Ben çok seviyorum çok. Kalplere binlerce teşekkür ediyorum. Tam okuduklarınızı yazdıklarınızı okuyamıyorum. Sonra eve gidince bakıyorum tekrar, o zaman okuyabiliyorum fırsat bulunca. Böyle. Siz de canlı yayına bağlanmak istiyorsunuz ama buradan şimdi sesinizi duyamayabilirim. O yüzden ay şu yavruyu bir daha göstereyim size ya.
Kıyamam, kıyamam bebiş bebiş. Allah'ım nasıl güzelsiniz siz. Nasıl güzelsiniz siz. <laughs> 10 günlük bir dünya. Ha, bir anne oğul daha var burada gördüğünüz gibi. <laughs> Seviyorum sizi. Yarın başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Topraktan kopmayın. Çocuklarınızı topraktan koparmayın. Valla köyünüz möyünüz varsa bak şanslısınız. Köylü milletin efendisi. Ve yeniden öyle olacak. Ha ama Allah. <laughs> Köylü kurnazlığı diye de bir şey var ama. Tabii bunu da yapmamak lazım. Herkes Allah'ım hayırlı ekmeğini kazansın, keyifle yaşasın, huzurla, sağlıklı bir ömür geçirsin inşallah. Seviyorum sizi. Öpüyorum.